Olimpos'tan yeni bir günden yeni bir vlogla bütün dostlarıma selamlar. Bugün öyle bir yere gidiyoruz ki sular altında kalmış batık bir şehir. Karadan ulaşımı olmayan küçük, şirin bir köy. Ne diyoruz? Yeni bir vlog başlasın. seksen kilometrelik bir yolculuk yaparak Kumluca Finike'den geçerek Demre'ye geldik. Şimdi teknemizin olduğu yere doğru gidiyoruz. Limana geldik. Teknemiz bu.
O bizim değil.
Ya evet, yaramazlık yaptım. Sağ, iki, dört, yedi. Kaç kişi geldi?
Akdeniz'in mavi sularında yolculuğumuz başladı. Muhteşem mavi renkte bir deniz. Merhaba Yusuf Kaptan.
Merhaba efendim. Ben, <laughs> ben ayağım.
<laughs> Geçmiş olsun ya.
Sağ olun.
Ne oldu?
Düştük.
Geçmiş olsun. E, karada oldu değil mi?
Öyle idare işte. Hizmet aşkı var bizde, hizmet aşkı.
Karada oldu değil mi?
Evet, karada deniz olmaz.
Deniz olmaz. <laughs> Evet. Her gün bu turu yapıyor musunuz?
Yapıyoruz. Her gün aynı, aynı düzergahta her şeyi yapıyoruz.
Olimpos'ta olan bir abiyle tanıştık. Merhaba abi, isminizi öğrenebilir miyim?
Merhaba, İsmim Doğan. Bur-
Doğan abi, yıllardır burada yaşıyorsun, burada doğdun, büyüdün. Bura hakkında bize bilgi verebilir misin?
Burası Burç Koyu. Arka tarafın Bur Burç ismini de arka tarafındaki kale, Burç Kalesi'nden alıyor ismini. Ee, biraz sonra gidecek olduğumuz e, Kale Köyü Doğu Gözetleme Kulesi'dir burası.
Burası sadece bir küçük gözetleme kulesi.
Gözetleme Kulesi, evet.
Asıl kale ileride.
Asıl kale Simena Kalesi. Biraz sonra gidip orayı da göreceğiz. Burası e, milattan önce dördüncü yüzyılda büyük bir depremle e, şu aradaki e, yer batmıştır.
Orada batık şehir var.
Batık şehir var. Orayı da göstereceğiz biraz sonra. iki bin yıllık bir şey tarih.
Biraz önce Doğan abinin anlattığı batık şehrin olduğu bölümdeyiz. Şehrin büyük bölümü sular altında kalmış. Dağın eteklerinde şehirden kalan kalıntılar az da olsa görünüyor. Burası sit alanı. Burada yüzmek yasak ve buradan geçen tekneler burada durmaları yasakmış. Karşıda kilisenin arka duvarları duruyor. Burası bir kiliseymiş. Sadece arka duvarları kalmış. Burası önemli bir liman şehriymiş. Suyun altında şehirden kalan kalıntılar az da olsa belli oluyor. Bu bölgede insanlar kanoyla gezinti yapıyorlar. Bu bölgelerde tatil yapan turistlerin günlük tekne turlarıyla batık şehir ve çevresindeki koyları görmek için buralara geliyorlar. Dağın eteklerinde ve suyun içerisinde az da olsa şehrin kalıntılarını görebiliyorsunuz. Tarihinde birçok medeniyetleri yaşatmış bir köydeyiz. Burası Kaleköy. İlk önce Likyalılar, daha sonra Romalılar, ondan sonra Bizanslılar, en sonunda Osmanlı İmparatorluğu'na geçmiş bir köy. Bu köye ulaşım sadece denizden var. Biraz sonra bu köyün sokaklarında gezeceğiz. Daha sonra da kaleye çıkıp size etrafı daha detaylı şekilde göstereceğim. Kaleköy'deyiz.
Böyle hediyelik eşya satan küçük yerler var. Evlerin arasından merdivenlerden yukarı doğru çıkıyoruz. Böyle dar merdivenlerden tarihi evlerin yanlarından kaleye doğru çıkıyoruz. Kaleye gider. Kale yüksekte. Biraz zorlanacağız.
Ne yapalım, bizim de kader böyle. Tamam. Haydi. yüz T L onlar, elli lira onlar.
Burada küçük kafeler de bulunuyor. Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk.
El yapımı meşhur dondurmalarımız.
Dönüşte alırım ya.
Havale yaparız, kart olur, fark etmez.
Merhaba amca, nasılsın?
Adaçayı satıyor, dağ kekiği satıyor.
He.
Hepsi var ya.
Teşekkür ederim, sağ ol. Kolay gelsin. Çok güzel yöresel elbiseler, burayı anlatan böyle maketler.
Abi, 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 abi. Pardon, kolay gelsin.
Çok güzel terasta kafeler var. Her an karşınıza farklı bir güzellik çıkabiliyor. Kaleye tırmanmak pek kolay değil.
Ay dizlerim affediyoruz.
Buradan gidiyoruz. Bilet almamız gerekiyor.
Müze kart geçiyormuş. Var mı yanında?
Müzeye giriş böyle bilet almanız gerekiyor. Burada yetmiş beş T L.
Devlete katkı olsun bu.
Olsun olsun. Tabii.
Her şekilde katkımız oluyor.
Tabii olacak. Ama güzel.
Siz nerelisiniz?
İstanbul.
Ha, güzel. Neresi?
Ee, Bakırköy.
Ha, ben Beylikdüzü'nde yaşadım.
Beylikdüzü olmadan önce yani.
Ya evet, o zamanlar tabii tabii.
Şu an Beylikdüzü artık ama o zaman değildi.
Evet.
Şu an nerede abi?
Şu anda Almanya'da kalıyorum.
Almanya'da, çok güzel.
Evet. Kalenin surları bu şekilde. Evet, kaleye çıkış biraz eziyetli oluyor.
Aynı fiyatımızı karşı yerlerde de kullanabiliyordunuz. Her şey
Ve böyle küçük bir kapıdan geçiyoruz.
Tamam.
Evet, surları tekrar göstermek istiyorum. Bu kale en son Osmanlı döneminde restorasyon geçirmiş. Kalenin en üst kısmındayız. Burada tarihi bir top bulunuyor. Muhteşem bir panorama. Biraz önce Doğan abinin anlattığı yer burası. Karşı kıyıyla bu kıyı arasında daha önceden burada kara parçası varmış. Burada bir şehir bulunuyormuş. Daha sonra büyük bir deprem geçiriyor ve burası denizden birleşiyor ve şehir sular altında kalıyor. Muhteşem, harika görüntüler. Şimdi tekrar aşağı doğru ineceğim. O bölgeye gitmek istiyorum. Orada suyun içerisinde bir lahit var. Hadi şimdi o bölgeye gidelim. Evet, burada bir abiyle tanıştım. Bize kısa bir informasyon verecek.
Evet, evet, şu köy yakın. Arkadaki köyün ismi Üçağız. Burası Kaleköy. Kalenin tarihi ismi Simana. Ee, Kekova Adası yedi kilometre uzunluğunda, e, tamamen denize çevrili, yerleşim yok. Sit alanı Kekova Adası da önümüzdeki ada ama yöre olarak komple buralar Kekova geçiyor. Batık şehirde karşı kıyılar, denizin altı ve kıyılarında milattan sonra ikinci yüzyıllarda deprem olmuş. Depremden dolayı şehir kısmen de olsa batmış. O yüzden Batık şehir deniliyor. Burası e, camiden önce bin dokuz yüz kırklardan önce kiliseymiş. bin dokuz yüz kırklardan önce kırklarda cami olarak yapılmış. E, bin dokuz yüz seksen yılına kadar cami olarak kullanılmış ama ondan sonra yıkıldı. Tekrar bin dokuz yüz on iki on üç yıllarında tekrar köyümüz adına onarım yapıldı camimiz. Şu anda faaliyette.
Tamam, çok teşekkür ederim. Ben bu caminin içerisine gideyim.
Evet.
Gördüğüm kadarıyla mozaikler de var değil mi camide?
Mozaikler tabanda göreceksiniz, içeriği dolaşın.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Hadi iyi.
Evet, abinin anlattığı gibi daha önce burası kiliseymiş. Daha sonra camiye çevrilmiş. Burada mozaikler olduğunu söylemişti bana. Evet, yukarıdan görmüştüm. Evet. Gördüğünüz gibi mozaikler bu şekilde korunuyor. Şu anda içerisi cami, köyün camisi. Burada yine tarihi bir taş var. Büyük bir taş. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Hemen kale suların alt tarafında kilise, daha sonra da camiye çevrilmiş. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun. Çıkış kadar iniş de zor çünkü gördüğünüz gibi taşlar çok eskiden kalma, merdivenler bu şekilde.
Dondurma çok beğendim.
Dikkat etmek gerekiyor.
Biraz daha lezzetliydi.
Kısa bir mola verdim. Dondurma molası.
Ev yapımı.
Ev yapımı.
Kendimiz burada yapıyoruz.
Ha, güzel. Güzel, küçük, şirin bir e, kafe.
Süt, salep ve meyve kullanıyoruz dondurmalarımızda.
Sütü nereden buluyorsunuz?
Burada yakın köydeki çobanlardan alıyoruz.
Dondurmamız geldi. Bugüne kadar yediğim en lezzetli dondurmaydı. Şimdi dondurma hakkında bilgi almak istiyorum.
Merhaba.
Elinize sağlık. Gerçekten çok lezzetliydi. Siz kendiniz yapıyorsunuz.
Evet, kendimiz yapıyoruz dondurmamızı.
Bir de ben hiç tatmadığım e, farklı dondurma çeşitleri vardı.
Alıp almamanız önemli değil.
Keçi,
İncir.
İkram.
keçi boynuzlu, incirli cevizli, e, kaktüs meyveli, güllü, değişik dondurmamız çok.
Evet.
Şurada çeşitlerimiz zaten şöyle şey yapabilirsiniz.
Şöyle merak ettiklerinizin tadına bakabilirsiniz de.
Hepsi orijinal meyve, süt ve salep kullanıyoruz.
Çok farklı dondurmalar var.
Evet.
Çok az da şeker kullanıyoruz.
Evet, daha önce misal incirli, cevizli dondurma hiç tatmamıştım.
Tattırayım keçi boynuzundan da. Şöyle tadına bakabilirsiniz. Yanık sütlü de var.
Merak ettiklerinizin tadına bakabilirsiniz.
Ben hiç keçi boynuzu falan yemedim. İlk defa tadına bakacağım. <laughs>
Keçi boynuzunun kendisini de mi yemediniz?
Hiç sorun değil.
Hayır.
Tamam, bakın bakalım.
Bu arada keçi boynuzunun tadına da bakmış oldum bu vesileyle. Çok teşekkür ederim. Gerçekten lezzetli.
Afiyet.
Buranın ismi ne?
Kafe Mola bir.
Kafe Mola bir.
Evet. Her zaman bekleriz.
Buraya gelirseniz Kaleköy.
Evet.
Burada muhakkak bu dondurmanın tadına bakın.
Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Ne yiyorsunuz siz?
Benim elime şeker yiyor.
Aa, güzel. Aferin, afiyet olsun. Labirent gibi dar sokaklardan geçerek devam ediyoruz.
Hani ona yeter param çünkü.
Suyun içindeki light'ın olduğu bölüme ulaşmaya çalışıyorum. Nihayet görmek istediğim noktaya geldim. Light'ın olduğu bölge burası. Sık bir su var. Böyle suyun içerisinde yürüyorsunuz. Köyü bir de bu şekilde size göstermek istiyorum. Güzel. Buraya geldiğinizde yapmanız gereken şeylerden bir tanesi de kanoyla bu böyle kayıların arasında, koyların arasında gezmek. Maalesef burada bizim bir saatlik bir zamanımız var. Onun için sadece size buraya gösterebiliyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Hadi şimdi tekneye doğru dönelim. Öğlen yemeğimiz teknede bu şekilde. Balık, pilav, makarna, salata ve taze fasulye. Şimdi bana afiyet olsun. Bulunduğumuz bu yer korsan koymuş. Burada birçok tekne ve katamaran demirlemiş. Gördüğünüz gibi muhteşem büyük bir katamaran bu tarafta var. Yine aynı şekilde burada da var katamaran. Tekneler böyle demirlemiş. Burada bir saat denizde zaman geçireceğiz.
Bu karşıda gördüğünüz mağara ismi Korsan Mağarası'ymış. Demre'ye çok yakın bir plaja geldik. Burada karetta karettaları gördük. Bu bölge karetaların yumurtalama alanıymış. Tekne turundan sonra Demre'de bulunan antik bir kente geldik. Mira Antik Kent. Hadi bu antik kenti gezelim. Demre'nin içerisinde muhteşem bir tarihi bölge Mira Antik Kent. Gördüğünüz gibi karşımızda bir tarihi tiyatro. Burada dağın içerisinde böyle mezarlar bulunuyor. Geçmiş tarihin izlerini burada çok güzel görebiliyorsunuz. Bu dağın yamacına mezarlar nasıl yapılmış? Dümdüz bir alanda. Çok enteresan gerçekten. Bunlara kaya mezarlar deniyor. Ve böyle altta da var. Yukarı doğru mezarlar devam ediyor. Kendime böyle informasyon al. Antik tiyatronun şu anda en üst bölümündeyim.
Antik dönemde tiyatrolar. Antik dönemde tiyatrolar sık sık düzenlenen gösteriler ve sanatsal yarışmalarla halkın en önemli eğlence mekanıydı. Ayrıca dini ya da politik amaçlı toplantılarla toplumu yönlendiren sosyal alanlar olarak özel bir öneme sahipti ve kentin en şenlikli ve hareketli alanını oluşturmaktaydı. İlk örnekleri çok daha gerilere gitse de gerçek anlamda tiyatro İsa'dan önce beşinci yüzyılda Dionysos kültüyle ilişkili olarak Antik Yunanistan'da ortaya çıkmıştır. Antik Yunan tiyatrosu başlangıçta dinsel bir işleve sahipti ve bu nedenle çeşitli oyunların sahnelenmesinin yanı sıra kültürel etkinliklere de ev sahipliği yapıyordu. Antik Yunan tiyatroları teknik imkansızlıklar nedeniyle yamaçlara oturtularak inşa ediliyordu. Roma İmparatorluğu döneminde ise gelişen inşaat teknolojisi, özellikle tonoz ve kemer mimarisi sayesinde tiyatro inşası için yamaca ihtiyaç duyulmamış, düzlük alanlara da tiyatrolar inşa edilebilmiştir.
Şimdi tiyatronun iç kısmına doğru yürüyorum.
Şu anki bölümde tiyatronun alt bölümü. Biraz önce yukarıdaydım. Evet, yukarısı bu şekilde. Yine taşların üzerinde Roma veya Bizans'a ait olan yazılar olduğunu tahmin ediyorum. Buradaki birçok taşların üzerinde bu şekilde enteresan motifler görebilirsiniz. Büyük taşları bu şekilde nasıl yerleştirmişler? O zaman da teknolojinin olmadığı bir dönemde böyle muhteşem yapıları nasıl yapmışlar? Evet, bir tane sincap tarihi bir yerin içerisinde böyle sincap görmek. Bugün benim açımdan muhteşem bir gün oldu. Ve bugünkü turda tanıştığımız arkadaşlar var.
Merhabalar.
Evet, bir vlogun daha sonuna geldik. Bir sonraki vlogda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla. Hoşça kalın.